Şöyle kravat da sıkalım. Oğlum şimdi biz seninle nereye gidiyoruz biliyor musun? Babanın bir ömür hayalini kurduğu bilişim vadisinin temelini atmaya. Ha arkadaş, bu hayal uğruna yaşadıklarımı bir bilsen. Böyle her uykusuz kaldığım zaman, tükendiğim zaman bir tek şey ayakta tuttu beni. Bu bozkırın ortasında bir bilişim vadisi. Hep bu hayal için çabaladım durdum. Tabii tek başıma yapmadım yani. Amcaoğullarım ve ailemin fedakarlığı sayesinde yaptım. Böyle insanın etrafında ona kendinden fazla güvenen insanlar olunca daha güçlü hissediyor. O insanlar sayesinde böyle her zorluk daha da kolaylaşıyor. Tabii ben şanslıydım bu konuda. Yanımda hep böyle insanlar vardı. Annem vardı, ablam vardı, amcaoğullarım vardı, annen vardı, Dilek vardı. Bu açılışı en çok Dilek görmek isterdi biliyor musun? Ona hayallerimi ne zaman anlatsam böyle gözlerinin içi parıldardı. Hep yapabilirsin Taner derdi. Yani başarabileceğime dair inancını hiçbir zaman yitirmedi. Bak şimdi biz oraya iki kişi gidiyoruz ya. Aslında üç kişiyiz. Yani üç kişi olacağız orada. Dilek de orada, Gönül Dağı'nda bir yerde olacak biliyorum. Ben oradan bizi izleyecek. Biliyorum. Ya arkadaş sen gözlerini aynı annenden almışsın ya. Gözlerin aynı onun gözleri gibi. Belki senin gözlerindedir Dilek. Oradan izliyordur bizi. Ha? Gel bakalım buraya. Oh. Babasının aslan parçası.
Dur dur. Ben yaparım.
Asuman,
Efendim?
ben sırf senin o güzel gözlerine yakından bakabilmek için kravatı bağlamayı bilmiyormuş gibi yapıyor olabilir miyim?
Ramazan.
Hmm.
Sence ben yaptığın bu oyunu bilmiyormuş gibi davranıp o masum gözlerine bakıyor olabilir miyim?
Allah Allah. Sen bilirsin tabii. Sen de az çakal değilsin var ya. <laughs> Seni gidi. Asuman. Vallahi ortam iyi hoş. Yani hayatımın sonuna kadar o güzel gözlerine bakabilirim ama e, eğer geç kalırsak ben senin dilinden kurtulamam biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Hı.
Heh.
Hı.
Neyse tamam. <laughs> Bitti.
Bak yarın manşeti hazır. Böyle koskoca puntolarla amcaoğulları başardı. Altına da böyle üçümüzün fotoğrafı. Nasıl güzel ama değil mi?
Güzel. Güzel ama yani biraz daha geç kalırsak o fotoğrafta sen olmayabilirsin.
Şoplarım kendimi. Diyeceğim de olmaz diyorsun değil mi Asuman? Koş o zaman. Koş.
Tara bakalım. Tara bakalım. Ee. Değil mi? Tara bakalım saçlarını. Ben de senin tokanı düzelttim.
Veysel'im hadi çıkalım artık. Anam şunlara bak ya. Ya Veysel şimdi oturmanın sırası mı ya? Hadi geç kalacağız.
Tamam tamam ya, geliyoruz geliyoruz. Kızım sen babanın açılışına mı geleceksin? He? Bu babasının açılışına mı gelecekmiş? Bu babasının açılışına mı gelecekmiş? Cemile. Şimdi biz gerçekten Bilişim Vadisi'nin açılışına gidiyoruz. Orada kurdele falan kesilecek. Alkış kıyamet falan. Bunlar olacak değil mi şu anda?
Ya olacak tabii. Açılış dediğin öyle olur. Sen başka türlü mü olsun isterdin?
Yok ondan değil de yani kaportacı Veysel yani. Açılışı olan zat hani benim yani. Ben çocukken düşünürdüm, hani hayal ederdim bugünleri. Ama gerçekleşme ihtimalini tabii düşünmemeye çalışırdım çünkü içten içe Bozkır'ın bizden alıp götüreceklerini falan düşünüp hani ondan korkardım yani. Ama şimdi o korkuda gidince yani tarifsiz bir mutluluk aldı içimi, mutluluktan ne yapacağımı bilemiyorum ben <laughs> şu anda.
Ben sana kurban olurum. Oldu Veysel'im. Emeklerinizin karşılığını alma vakti geldi. Artık eski korkuların aklına gelmesin, tamam mı? Ailen seninle gurur duyuyor.
İyi ki varsın Cemile. İyi ki varsın kızım. İyi ki varsın. Oh. Oh.
Aa, e siz beni unutmadınız. Nasıl oldu? Genelde unutursunuz çünkü. Şaşırdım vallahi.
Yok ya, unutur muyuz? Taner hatırlattı.
Taner mi hatırlattı?
Şaka şaka, hadi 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 hadi.
He şaka he. Görüyorsun değil mi kızım? Baban gene unutacakmış beni. Bir de dalga geçiyor benimle ya. Hadi hazırlanalım mı gidip? He? Açılışa gideceğiz. Hadi gel. Gel bakalım topla onları. Hoppa. Benim kızım nerede? Pembe mont kızımın. Babasının açılışına gitsin kızım. Hadi gel.